Herhalde gerek yoktur değil mi arkadaşlar? Duyuluyor sesim. Evet, öncelikle günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar hepinize. Mesleğinizin ilk yılında sizlere bu memleketimiz, ülkemiz için hayırlı, bol dualı, bereketli bir e, meslek hayatı diliyorum. Sözlerime başlarken Allah bu memlekete, bu ülkeye hatırı sayılır, efendim e, insanların da memnun olacağı, Allah'ın da razı olacağı güzel görevler yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Mesleğinizin başındasınız. Biz de otuz yıldır bu ülkede e, hizmet veriyoruz. İnsanların duasını almak için, insanların efendim e, ihtiyaçlarını giderebilmek için koşuşturuyoruz. Geldiğimiz bu noktada geriye baktığımızda bu kubbede hoş bir seda bırakabilmek için yaptığımız çalışmalarda inşallah güzel güzel e, görevler yapmak ve geride de hatırı sayılır güzel güzel anılar bırakmak üzere gece gündüz yirmi dört saat çalışmaya devam ediyoruz. Memnun muyuz halimizden? Memnunuz. Ancak yeterli mi? Yeterli görmek insanın bir kere bütün e, hayatı boyunca yaptığı işleri yeterli görmesi bir eksikliktir diye düşünüyorum. Onun için biz hiçbir şeyi yeterli görmemek üzerine felsefemizi oturtmamız lazım. Yeterli gördüğünüz yerde durağanlaşırsınız, efendim e, monotonlaşırsınız ve artık vizyoner bakıştan kendinizi uzaklaştırmış olursunuz. Onun için yeterli hiçbir şey görmüyoruz arkadaşlar. Yeterli görülmediği için zaten dünya hep yeni gelişmeleri, yeni kazanımları, yeni atılımları bünyesine katmış oluyor. Eğer yeterli görülseydi bugünlere gelinmezdi biliyorsunuz. Çağ çağ, kuşak kuşak her geçen yıl, her geçen gün, her geçen zaman bir ileriye doğru insanı taşıyor. Geçmişe baktığımız zaman, yüzyıllar öncesinden bugünlere baktığımız zaman eğer insanlar o günkü hallerini yeterli görseydi, ondan sonraki insanlar geçmişte tamam bu kadarmış yeterlidir deseydi bu gelişmeler olmaz. Onun için yaptığımız işleri yeterli görmüyoruz. Her geçen gün üstüne bir şey daha katmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim e, medeniyetimizin temelinde de günü gününe eşit olan aldanmıştır buyuruyor. Değil mi arkadaşlar? Hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz günü gününe eşit olan aldanmıştır. O halde günümüz günümüze eşit olmamak için, dünden daha farklı işler yapabilmek için hep heyecanlı, hep canlı, hep dinamik olmak zorundayız. Ben bu mesleğinizin ilk yılında bu heyecanı sizde görüyorum, bu gayreti sizde görüyorum. Ancak birkaç cümleyle bu kurumu size anlatmak istiyorum. Birkaç cümleyle müsaade ederseniz. Ondan sonra siz eğitiminize başlarsınız. Değerli arkadaşlar, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, sosyal devletin insanlara yansıyan yüzüdür.
Biz sosyal devlet olma adına insanlara ulaştırılması gereken hizmeti, gayreti, sıcak yüzü, sıcak eli, merhamet duygusunu, anlayışı, hoşgörüyü, barışı, huzuru temin etmek üzere birer kahraman adayları olarak bu toplumun görevlendirilmiş insanlarız. Bu kurumda çalışmak herkese nasip olmaz. Bunu baştan söyledim. Bütün arkadaşlarım bilir, benim çalışma arkadaşlarım, bakanlıktan da arkadaşlarım var burada. Bunu inanarak yürekten söylüyorum. Bu kuruma gelmeden önce değişik kurumlarda da çalıştım. Öğretmenlik, okul müdürlüğü, belediyecilik, belediye başkan yardımcılığı, kültür müdürlüğü vesaire. on bir yıldır bu kurumdayım. Buna inanarak söylüyorum. Bu kurumda çalışmak bir ayrıcalıktır ve herkese nasip olmaz. Niye? Çünkü hem dünyalık maaşınızı kazanıyorsunuz, hem de insanların dualarını kazanıyorsunuz. Düşünsenize, evine ekmek gitmeyen, evinde sıcacık çorbası pişmeyen bir insana siz bir el uzatıyorsunuz. Devletin imkanını onun eline götürüyorsunuz. Dayak yemiş, şiddete uğramış bir kadının elinden tutup onu kurtarıyorsunuz. Belki ölüme sürüklenmek üzere olan bir insanı sokaktan alıp siz hayata kazandırıyorsunuz. Burası hayata kazandırma yeridir arkadaşlar. İnsanlara hayat verme yeridir burası. Can kurtarma yeridir burası. Hastaneden daha önemli burası, çünkü hastaneye giden hastanın bir yakını var, bir refakatçisi var. Yanında onun etrafında pervane olan çevresi var, komşusu var, eşi var, dostu var, çoluğu çocuğu var. Ama bize kimsesizler geliyor arkadaşlar. Siz bu kurumda kimsesizlerin kimsesi olmak adına çalışıyorsunuz. Ana terk etmiş, baba terk etmiş, çoluk çocuk terk etmiş, ortada kalmış insana siz ana oluyorsunuz, baba oluyorsunuz, çocuk oluyorsunuz, evlat oluyorsunuz. Böyle bir mübarek, mükemmel bir görev. Hem paramı kazanıyorum, hem de böyle bir ruh birliği içerisinde gönül almaya çalışıyorum. Böyle bir iş başka bir yerde var mı arkadaşlar? Var mı? Ben bilmiyorum. Yok. Benim kanaatim bu. Onun için bu kurumda olmak bir ayrıcalıktır. İyi ki bu kurumdasınız, iyi ki bu kurumda görev yapıyorsunuz. Size birileri şunu demiş olabilir. Ya Aile Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, ya başka daha güzel kurumlar yok muydu? Daha keyif sürecek, daha e, efendim kariyer yapacağın. Burada da yaparsın. Keyif sürmek arkadaşlar, dünyaya biz keyif sürmeye de gelmedik. Dünyaya biz keyif sürmeye de gelmedik. Biz bu dünyaya bir, belli bir sorumluluk dahilinde insanların, bizim çevremizdeki insanların da ihtiyaçlarını karşılamak üzere gerekli prensipler dahilinde hem hayatımızı yaşayacağız hem de çevremize duyarlı olup insanların mutluluğunu sağlayacağız diye geldik. Keyif sürmek, sadece keyif sürmek, insanoğlu eğer sadece keyif sürmeye geldim bu dünyaya diyorsa kendini bir sorgulaması lazım.
Çünkü insanların en hayırlısı insanlara en fazla hayrı dokunandır buyuruyor Peygamber Efendimiz. İnsanların en hayırlısı. Biz insanların en hayırlıları olmak adına buradayız. Böyle de bir güzel misyonumuz var elhamdülillah. İnsanların en hayırlıları olmak adına buradayız biz arkadaşlar. Onun için sizleri yürekten tebrik ediyorum. Bu kurumdasınız, burada çalışıyorsunuz. Burada efendim kendinizi bu kuruma adadınız. İnşallah benimseyin, kurum kültürünü oluşturun. Gidecek gibi görmeyin kendinizi. Bu kurumda önünüzde yıllar var, yıllar yıllar var ve bu kurumda sizler söz sahibi olacaksınız. Söz sahibi olmak için de önce bu kurumu içselleştirmeniz lazım arkadaşlar. Ben şurada bir yıl bir e, çalışayım, durumu bir göreyim, stajyerliğim kalksın, ondan sonra gözüm öteki taraflarda, beriki taraflarda. Arkadaşlar bu tabii sizin kendi, bazı arkadaşlarımız bunu yaptı, yapıyor, onun için söylüyorum, hatırlatmak istiyorum. Kendi iradenizde olan bir şeydir ama dua alınan bir yerde, güzel dualar alacağınız bir yerden bırakıp gitmeniz de on sene, yirmi sene sonra geriye baktığınızda kendinizi birazcık üzecek bir durumda olacağınızı şimdiden ben size hatırlatmak isterim. Çünkü o tecrübeyle konuşuyorum sizlere. İçselleştirin kurumu, benimseyin ve ona göre burayı arkadaşlar toplumun en değerli, en güvenilir, en mükemmel kurumu olarak kabul edin. Bunları da söyledikten sonra siz şimdi tabii eğitimlerde size verilecek bir hususu daha hatırlatmak istiyorum. Bir ağabeyiniz olarak, bir e, sizden e, büyük yaş olarak da büyük, tecrübe olarak da belli tecrübeleri yaşamış bir arkadaşınız olarak söylüyorum. İnsanın saygısı karşıya, karşısındaki insana saygısı, kendine saygısı demektir. Şimdi memurlarımızda bazen bunu görüyoruz. Kurumlarda arkadaşlarımız özgüvenden mi kaynaklanıyor? Ki öyle bir algı var ama bu doğru bir algı değil. Özgüven insanı efendim saygı konumunda büyüklerine veyahut da çevresindeki ast üst ilişkilerinde hiyerarşik yapıda lalettayn, yani e, günübirlik, yani serbest, yani large bir halde tutmasını gerektirmez. Özgüven o değildir. Özgüven zamanında nerede nasıl konuşacağını bilip, nasıl oturacağını bilip, nasıl kalkacağını bilip ona göre kendisinden başlamak üzere, saygı kendisinden başlamak üzere çevresine gösteren insanlar özgüvenli insanlardır aslında.
Bunu özellikle belirtiyorum. Bazı arkadaşlarımız konuşurken, otururken, makama girerken veyahut da bir vatandaşla konuşurken bazen kendine böyle bir e, serbestlik adına bir üstünlük vermeye çalışıyor. Bu doğru bir şey değil. Biz vatandaşımızın karşısında da saygılı olmalıyız. O insanlara karşı konuşurken dikkatli olmalıyız. Cümlelerimizi seçerek kullanmalıyız. Çünkü biz dev-, devletiz, devletin ağzıyız biz. Devletin cümlelerini kurmak zorundayız. Devlet ciddidir, devlet lakayt değildir, devlet yılışık değildir arkadaşlar. Bazen vatandaşla yapacak olduğumuz mukabelelerde ki geliyor bize bu. Efendim bir cümle kuruyoruz, bu cümle karşı tarafı çok rencide ediyor. Efendim ben onu o amaçla kullanmamıştım, ben şaka yapmıştım diyor arkadaşlar. Bak mesleğinizin başındasınız, sizin konuştuğunuz insanlar yaralı insanlardır, sıkıntılı insanlardır. Psikolojileri zaman zaman yaşadıkları olaylardan dolayı etkilenmiş insanlardır. Sizin konuştuğunuz her cümleyi almada, yorumlamada farklı bir duruma gelebilirler. Lütfen cümlelerinizi seçerek kullanın, kelimelerinizi seçerek değerlendirin. Çevrenizdeki insanları kırmayın, dökmeyin. İnsanlara karşı davranışınızda kendi geldiğiniz yerleri de unutmayın arkadaşlar. Bugün Allah e, nasip etti bir görev sahibisiniz, bir meslek sahibisiniz ama bu ülkede binlerce, milyonlarca insan sizin mutlaka o e, empatik tavırlarınızla, e, güzel e, karşılamalarınızla, insanlara sunacağınız o kurtarıcı rollerinizle insanlar huzur bulmaya muhtaçtırlar. Bunu bilesiniz. Onun için insanlara karşı davranışlarınızda kendinizi üstün görerek, kendinize bir e, paye biçerek değil, biz bu toplum için buradayız düşünerek ve biz bu toplumun verdiği vergilerle, bu toplumun e, yaşattığı devletle burada kaimiz diye düşünerek onları veli nimet bilmemiz gerektiğini özellikle hatırlatmak istiyorum. Halk, toplum bizim veli nimetimizdir. Toplum yoksa biz de yokuz. Bu millet orada olmasa bizim burada olmamıza da bir gerek yok. Değil mi arkadaşlar? Bunu özellikle hatırlatmak istedim. Ee, mütevazılığı, alçak gönüllülüğü, efendim devamlı şiar edinelim. Ölçümüz bu olsun. Gittiğimiz insanlara empati kurarak gidelim ve onları değerlendirirken de empati kuralım. Hiçbir kimse arkadaşlar bizim muhatap olduğumuz o insanların yokluk içindedir, sıkıntı içindedir, kimsesizlik içindedir. Kimse öyle bir hayatı tercih ederek o hayata düşmez. Ve kimin de ne olacağı belli olmaz. Ne oldum değil, ne olacağım demek durumundayız. Onun için hassas bir dengeyi korumak zorundayız. Hepinize bu duygu ve düşüncelerle Gelecek meslek hayatınızda bugünden başlamak üzere ve geçmişten işte altı aydır, beş aydır, üç aydır kimi arkadaşlarımız burada. Hepinize başarılar diliyorum, hayırlı görevler diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ee, bu toplumun duasını üzerimizden Rabbim eksik etmesin. Teşekkür ederim.